Neresi olduğunu biliyor musunuz? Evet. Burası neresi? Kim söyleyecek? Neredeyiz şimdi? Neyin içindeyiz? Tır. Biz kimleriz biliyor musunuz?
Tamamdır efendim, bizim imzamız kaldı.
Evet. Öncelikle İçişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığımız ve TRT arasında imzalanan öğrencilerimizde trafik bilincini geliştirme protokolünün hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Biz Türkiye'nin kamu yayıncısı olarak öğrencilerimize yönelik tüm projelere canı gönülden destek vermeye büyük gayret gösteriyoruz. Şunu önemli ifade etmek isterim ki öğrencilerimizin, çocuklarımızın eğitimine, gelişimine, bilinçlenmesine, bilgilendirilmesine katkı sağlayacak tüm projelere TRT'nin ekranları, dijital oyunları, platformları sonuna kadar açık. Okul öncesi dönemden başlayarak öğrencilerimiz, çocuklarımız nezdinde trafik güvenliği bilincini geliştirmeye yönelik bu projenin geleceğimiz açısından, çünkü çocuklara yatırım yapıyor, öğrencilerimize yatırım yapıyor. Dolayısıyla ülkemizin geleceği açısından çok önemli, çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Kıymetli Bakanım, kıymetli Genel Müdürüm, çok değerli basın mensupları, çok sevgili öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün yine okullarımızın çok daha güvenli bir şekilde fonksiyonlarını yerine getirmesiyle ilgili önemli işbirliğini hayata geçireceğiz. İçişleri Bakanlığımızla okullarımızın güvenli olması, hem içerisinin hem çevresinin, çeperinin, tüm bulunduğu lokasyonların güvenli olması ile ilgili çok kapsamlı işbirliğini yıllardan beri başarılı bir şekilde sürdürüyoruz. Kıymetli Bakanım ve çalışma ekibine çok teşekkür ediyorum. Okullarımızın gerçekten ana fonksiyonu olan öğrenme ve kişisel gelişim ortamları olmasına odaklanabilmesine fırsat verdikleri için. Çünkü güvenlikle ilgili problem olduğu zaman gerçekten okulların gerçek fonksiyonlarını icra edebilmeleri, verimli bir şekilde gerçekleştirebilmeleri mümkün değil. Onun için biz hükümet olarak tüm bakanlıklarımızla, bu anlamda tüm kurumlarımızla işbirliği yapmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Çünkü bir ülkenin en kalıcı sermayesi beşeri sermayesi, insan kaynağı. Bu kaynağı çok nitelikli bir şekilde eğitir ve güvenli ortamlarda yetişmelerini sağlarsak geleceğe çok umutlu bir şekilde bakabiliriz. Diğer ülkelerle rekabet gücümüz oldukça Sürdürülebilir bir şekilde artmaya devam eder. Bu kapsamda <clears throat> özellikle trafik bilincinin geliştirilmesiyle ilgili İçişleri Bakanlığımızla Bakanlığımız arasında 2019 yılından beri başarılı bir şekilde bir işbirliği devam ediyordu. Ama 2019 yılından sonra Covid-19 salgını devreye girdiğinden dolayı bu işbirliğinin kapsamını genişletebilme imkanı olmamıştı. Aslında 2021-2022 eğitim öğretim yılı içerisinde bu özellikle mobil trafik eğitim tırının aktif olarak kullanılması ile ilgili bir yıl gibi kısa bir sürede çok başarılı bir şekilde proje sahada karşılık buldu. Yaklaşık 39 ilimizde 25 bine yakın öğrencimize bu tırlarımızın içerisinde trafik eğitimleri verildi. Yine TRT Genel Müdürümüzün işaret ettiği gibi bir kamu yayıncılığı anlayışıyla bilinçli bir şekilde gençlerimizi, çocuklarımızı gelişimlerine destek verme anlamında her türlü içerik üretme bağlamında bize her zaman destek oluyorlar. Bugün de hem İçişleri Bakanlığımız hem de TRT Genel Müdürlüğümüzle birlikte okullarımızda, özellikle temel eğitim okullarında trafik bilincinin giderek artması, trafikte güvenli trafik veya trafiğin güvenliğinin bilincinin artırılması, farkındalığın artırılması ile ilgili çok kapsamlı bir işbirliği yapacağız. Ben kıymetli bakanıma, genel müdürüme çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. İnanıyorum ki bizim eğitim sistemimizdeki ölçeğimizi göz önüne aldığımız zaman 19 milyon öğrencinin olduğu bir eğitim sisteminden bahsediyoruz. Bu proje tüm illerimizde, 81 ilimizde, 922 ilçemizde hızla yayılacak ve bizim eğitim sistemimizdeki trafik güvenliği dersine ilave olarak, zorunlu dersine ilave olarak bu eğitimlerle çocuklarımız, gençlerimiz çok daha bilinçli bir şekilde insan yaşamını uzatan davranışları pekiştirerek hayata daha pozitif olarak bakacaklar. Ben işbirliğinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.